Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde araştırma soruları üretme ve sütun grafiği yaprak test birin çözümlerini yapacağız. Bu testi P D F formatında indirmek istiyorsanız aşağıda açıklama kısmına bırakmış olduğum linkten ulaşabilirsiniz. Ancak bu testi henüz çözmemişseniz öncelikle testi çözüp sonra gelip buradan çözümleri kontrol etmenizi size tavsiye ediyorum. Ayrıca videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın diyorum ve hazırsanız çözümlere başlıyorum. İlk sorumuzda aşağıdakilerden hangisi araştırma sorusudur diyor. A seçeneğinden başlayalım. Ali'nin kalemliğindeki kalem sayısı kaçtır diyor. Bu bir araştırma sorusu değil. Ali'nin kalemliğindeki kalemliğini açıp içindeki kalemler sayılıp bulunabilir. Ee, burada herhangi bir öyle bir araştırma sorusu olacak bir ifade yok. B seçeneğinde dersimiz kelimesinde kaç adet sesli harf vardır? Bakın buradaki sesli harfleri bu şekilde sayıp burada işte üç tane olduğunu söyleyebilirsiniz. Bir araştırma sorusu olamaz. C seçeneğinde altı A sınıfın en sevdiği ders hangisidir diyor. Bakın burada gidiyorsunuz kişilere, oradaki öğrencilere e, soruyorsunuz ve gerekirse bir e, sıklık tablosu, bir çetele tablosu tutuyorsunuz ve buna göre de e, bir netice elde ediyorsunuz. En sevilen dersi bulmaya çalışıyorsunuz. Bundan dolayı bu arkadaş bir araştırma sorusu olur. D seçeneğinde yine bakalım Türkiye nüfusu kaçtır? Bakın bu sorunun da cevabı diğer A ve B seçenekleri olduğu gibi net bir şekilde bellidir. Bu da o yüzden olmaz. İkinci sorumuzda aşağıdakilerden hangisi iki veri grubunu karşılaştırmayı gerektiren bir araştırma sorusudur diyor. İki veri grubunu karşılaştıracağız. Bakacağız, A seçeneğinden başlayalım. Sınıfımızdaki erkek öğrencilerin en sevdikleri yemekler hangileridir? Güzel bir araştırma sorusu ama burada sadece erkek öğrencilerin sevdiği yemekler araştırılıyor. İki veri grubu ile ilgili bir araştırma söz konusu değil. O yüzden bu arkadaş olmaz. B seçeneğinde ortaokul öğrencilerin dinlemekten en çok hoşlandığı müzik türü nedir diyor. Bakın müzik türünü bulacaksınız. Burada e, direkt olarak şudur diyeceksiniz. Ortada bir iki tane veri grubu söz konusu değil. O yüzden B seçeneği de olmaz. C seçeneğinde en çok sevilen çizgi film kahramanı kimdir diye bir araştırma sorusudur bu. Ee, Ancak şöyle baktığımız zaman e, burada iki veri grubu ile ilgili bir durum da yine söz konusu değil. C'yi de eleriz. D seçeneğinde altı A ve altı B sınıflarının en sevdiği kitap türü nedir? Bakın altı A ile altı B sınıflarında ayrı ayrı araştırma yapıyorsunuz ve bu iki veri grubu, bakın altı A ve altı B olmak üzere iki veri grubu ile ilgili gerekli karşılaştırmaları, araştırmaları yapabilirsiniz. Burada iki veri grubu vardır. Doğru cevabımız Denizli olur diyoruz. Üçüncü sorumuzda aşağıdaki araştırma sorularından hangisinin veri grubu sayısı diğerlerinden farklıdır diyor. Bakalım A seçeneğinden başlayalım. Sınıfınızdaki kız öğrencilerin en sevdikleri renk nedir? Bakın kız öğrencilerle ilgili bir araştırma yapılıyor. Tek bir grupla ilgili bir durum söz konusu.
Bu bu şekilde beklesin. Diğerlerini inceleyeceğiz. B seçeneğinde Konya ve Afyon'daki son beş yıla ait sıcaklık ortalamaları ne, nedir diye sormuş. Bakın Konya ve Afyon iki tane veri grubu ile ilgili bir araştırma. Son beş yıla ait bir e, sıcaklık ortalaması araştırması yapıyorsunuz. Burada iki tane veri grubu var. Şunları yanlarına yazalım isterseniz. Bakın A seçeneğinde bir tane veri grubu vardı. B'de iki tane oldu. C seçeneğinde on sekiz ve yirmi yaşındaki insanların en çok sevdiği yazarlar kimlerdir demiş. Bakın on sekiz ile yirmi yaş olmak üzere iki farklı grupta araştırma yapıyorsunuz. Bunun da veri grubu sayısı ikidir. D seçeneğinde ilinizdeki erkek ve kadınların en çok gitmeyi istedikleri şeyler hangileridir diyor. Erkek ve kadın olmak üzere iki farklı gruptan söz edilmiş. Burada da yine dolayısıyla doğru cevabımız ne olacaktır? Tabii ki bir veri grubuyla A seçeneği olacaktır. Dördüncü sorumuz iki tane soruyla ilişkili olacak şekilde şurada bir bilgi var. Orayı bir okuyalım. Mehmet Akif Ersoy Ortaokulu'nda altıncı sınıflar için açılması planlanan üç adet kurs için öğrencilere dört adet kurs alanı sorularak toplanan veriler aşağıdaki çetele tablosuna işlenmiştir diyor. Tablonun açıklamasını yazmış. altıncı sınıflardaki kız ve erkek öğrencilerin kurs tercihleri demiş. Şu şekilde ayırmış. Buradaki sayılar bu şekilde tabii tespit edilebilir. Dördüncü ve beşinci soruları tabloya göre cevaplayınız diyor. Dördüncü sorumuza başlayalım. Bu verileri elde etmek için yapılan araştırmanın sorusunun aşağıdaki hangisi olması en uygundur diye sormuş. Bakalım seçeneklerde neler gelecek karşımıza. A seçeneğiyle başlıyoruz. Okulumuzdaki en sevilen kurslar hangileridir demiş. Yani bu olma ihtimali tabii ki var mıdır? Olma ihtimali var. Ama bakalım en uygun bu mu? Diğer seçenekleri de araştırmak, bakmak lazım. Diğer seçeneklere bakacağız. B seçeneğinden devam. altıncı sınıflardaki kız ve erkek öğrencilerin açılmasını istediği kurslar hangileridir diyor. Bakın altıncı sınıftaki kız ve erkek öğrencilere göre ayırmış. Çok net bir şekilde bir araştırma sorusunun e, buradaki verilerin sorusu olma ihtimali A'ya göre daha uygun olduğunu söyleyebiliriz. C seçeneğinden devam edelim. sekizinci sınıflardaki erkek ve kız öğrencilerin sevdiği kurslar hangileridir diyor. sekizinci sınıfla bir alakamız var mı? Yok. Yani C seçeneğini direkt olarak eleyebiliriz. D seçeneğinde de ailenizle birlikte gitmek istediğiniz kurslar nelerdir demiş. Ailenizle birlikte gitmek istediğiniz kurslar e, sormuş olabilir ama e, yani burada sorunun direkt olarak asıl soruyu ihtiva eden hangi seçenek oluyor? Tabii ki B seçeneği oluyor. Diğer A ve D seçenekleri de bir miktar yakın ama bakın sorunun köküne dikkat edin. Hangisinin en uygun olduğunu sorduğu için doğru cevabımız bu soru için B seçeneği oluyor. Beşinci sorumuzda toplanan verilere göre bu okulda altıncı sınıflar için aşağıdaki kurslardan hangisi açılmaz diye sormuş. Şimdi tabii ki buradaki en fazla tercih edilen üç tane e, bu kursu te- tespit etmemiz gerekiyor. Şimdi satrançta bak başlayalım. Şurası beşli bir grup, bakın buraya dikkat edin. iki de burada, burada yedi tane var. beş bir daha, burada da altı tane var. E, satranç için kaç tercih yapılmış? Onun yanına şuraya yazalım. yedi, altı daha on üç. Yani yedi kız altı erkek tercih etmiş.
Futbol için üç burası, dört tane de burada var. dört, üç daha yedi kişi tercih etmiş. Tenis için dört burada var, dört de burada var. Toplamda sekiz kişi tercih etmiş. Okçuluk için bakın şurası zaten beşli bir grup. üç de burada, burası sekiz yapar. E, burası direkt olarak beş kişi, sekiz, beş daha on üç. Yani bu durumda en fazla oy alan on üç, on üç ve sekiz tercih edilecek. Ancak futbol tercih edilmeyecek. Doğru cevabımız B seçeneği olacak. Altıncı sorumuzda bir sınıftan rastgele seçilen iki öğrenciye sorulan renklerle ilgili sorulara öğrencilerin verdikleri cevaplar aşağıda verilmiştir demiş. Mavi, turuncu ve pembe ile ilgili Ali ve Esra'ya sormuş. Demek ki Ali e, mavi seviyorum demiş. İşte turuncu seviyorum, pembe sevmiyorum şeklinde. Tabloya göre iki öğrenciye aşağıdaki sorulan hangisi sorulmuş olabilir diye soruyor. Başlayalım A seçeneğinden. Ana renkler nelerdir diye bir soru değil. Yani verilen cevaba baksanıza, yani alakası var mı? Yok. A seçeneğini eleriz. B seçeneğinde kaleminizin rengi nedir? Şimdi kaleminizin rengi nedir dediği zaman direkt olarak tek bir e, cevap verir. Mesela Ali der ki benim kalem rengi şu. Olmaz yani bu şekilde seviyorum sevmiyorumla ilgili bir durum mümkün değil. C seçeneğinde aşağıdaki renkleri seviyor musunuz? Bu sorunun olma ihtimali var mı? Mavi sorulmuş. Ali diyor seviyorum. Ya bakın seviyor musunuz? Evet seviyorum veya hayır sevmiyorum. O yüzden e, bunun olma ihtimali tabii ki e, oldukça yüksek. C seçeneği. D'ye de bakalım. Kitabınızda hangi renkler vardır diyor. Şimdi e, burada seviyorum sevmiyorumla ilgili bir cevap verilmeyecektir. O yüzden D seçeneğini de eleriz. Yedinci sorumuzda Akdeniz bölgesine ve Ege bölgesine son beş yılda yıllara göre gelen turist sayıları ne kadardır sorusuna uygun veri elde etmek isteyen bir öğrenci bu verileri aşağıdaki gruptan hangisinden elde ederse en doğru bilgiye ulaşır diye sormuş. Şuradaki işte Akdeniz bölgesine ve Ege bölgesine gelen turist sayılarını araştırmak istiyor. Eczaneler demiş. Eczanelerin olma ihtimali tabii ki yok. Böyle bir şey yok. B seçeneğinde arkadaşlarım. Şimdi arkadaşlarına tabii sorabilir ama arkadaşlarından ne cevap alacak yani, değil mi? Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey de mümkün değil. Ne kadar net veri alabileceksin, doğru cevaplar alabileceksin. C seçeneğinde spor salonu demiş. Spor salonlarıyla ilgili de hiçbir alakası olmaz. İstatistik Kurumu, evet, e, Türkiye İstatistik Kurumu'ndan girdiği zaman gerekli sitesinden oradan da araştırmalar yapılarak bir e, bu istatistiklerin tutulduğu bir yer olaraktan buradan e, detaylı ve kesin doğru bilgileri alması mümkün olacaktır. Doğru cevabımız Denizli olacaktır. Sekizinci sorumuzda sınıfındaki kız ve erkek öğrencilerin en sevdiği müzik türleriyle ilgili bir araştırma yapan bir öğrenci bu araştırma için bir anket oluşturmuştur. Bu öğrencinin anketinde müzik türleri ile ilgili kısmı aşağıdaki hangisinin yazması uygun olmaz diye sormuş. Tabii kız ve erkek öğrencilerle e, bunların e, en sevdiği müzik türleriyle ilgili bir araştırma yapacak. Roman demiş. Yani bu bir e, kitap türü olduğu için müzik türünün arasında yazılmaz. Pop evet olur, bu arkadaş yazılır. Rap yazılır. O da bir caz. Onlar yazılabilir ama romanın yazılması e, uygun olmayacaktır.
Dokuzuncu sorumuzda iki farklı şehre yapılacak olan bir geziyle ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor demiş. Şunları dört tane maddede yazmış bunları. Diyor ki buna göre geziye gidecek olan erkek ve kadınların şehirlere göre ikili sıklık tablosu aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi gezideki elli kişi İstanbul'a gidecektir. İstanbul'a gidecek kişi sayısı elli olması gerekiyor. Şöyle bakın, İstanbul demiş, erkek ve kadın olmak üzere ayırmış. O zaman İstanbul'a gidecek kadın ve erkeklerin toplamını bulurum. on beş ile kırk beşi toplarsam kırk, elli ne yapar? altmış yapar. Ama altmış kişi İstanbul'a gidiyor demiş ama burada elli kişi olması gerekiyor. O yüzden A seçeneğini eleriz. B seçeneğine bakalım. İstanbul'a gidecek kişi sayısı yirmi ve otuz, toplamda elli kişi. Evet, bu maddeye göre bu tutuyor. Ee, Konya'ya gidecek olan kişi sayısı altmış olması gerekiyor. Bakın toplarsam kırk, elli, altmış yapar. Bu da doğru. Bu da tutuyor. Ee, diğer maddemize de tabii kontrol edeceğiz. İstanbul'a gidecek olanların yirmisi kadındır. İstanbul'a gidecek olan yirmisi kadın demiş ama burada bakın kadın sayısını otuz olarak, İstanbul kadın sayısı otuz olarak yazdığı için bu durumda elenmiş oldu. C'den devam edelim. İstanbul'a gidecek kişi sayısı. Baştan alıyoruz. otuz yirmi topladım elli. Bu tuttu. Konya için e, kırk, elli, altmış. Bu da tuttu. Bunda da sıkıntı yok. İstanbul'a gidecek olanların yirmisi kadın. İstanbul'a kadın yirmi. Tuttu mu arkadaşım? Tuttu. Bu da doğru. Konya'ya gidecek olanların on beşi erkek. Konya on beş erkek. Evet. Bu da tuttu mu? Tuttu. O zaman doğru cevabımızın C seçeneği olması lazım ama D seçeneğinde yine şöyle bir bakalım. İstanbul kırk, elli, altmış demiş. Toplarsam altmış, zaten buradan da kaybettiğini görüyorsunuz.